Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökçe. Bugün sizlere bir Ivana Sert makyajı hazırladım. Aranızdan isteyenler de oldu ve aynı zamanda son zamanlarda benim çok dikkatimi çekti kendisinin yapmış olduğu bu makyaj. Aslında ben Ivana Sert'i genelde böyle dumanlı siyah bütün bir cat eye dediğimiz kedi gözü makyajıyla hatırlıyorum ama e, son zamanlarda işte bir programda jüri üyeliği yapıyor ve oradaki yapmış olduğu makyaj çok dikkatimi çekti. Gözlerin içine beyaz kalem sürerek daha çok büyük, daha iri gözlere sahip olmak istiyor. Çünkü o da gözlerinin küçük olduğunu çok iyi farkında. Özellikle bu bu makyajı gözleri küçük olanlar için çok daha iyi tercih edilebilen bir makyaj olduğunu düşünüyorum. Çünkü genelde beyaz göz kalemini gözlerimizin biraz daha iri ve daha büyük olmasını istediğimiz için kullanırız veya daha böyle ışıl ışıl gözlere sahip olmak istiyorsak böyle bir makyaj tercih edebilirsiniz diye düşünüyorum. Ben Ivana Sert'in makyajına benzetmeye çalıştım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videonun sonunda görüşmek üzere. Şimdilik hemen uygulamaya geçelim.
Makyajıma bir baz ile başlıyorum. Ben Benefit'in yüz bazını uyguluyorum. Bunu gözeneklerimin yoğun olduğu ve parlama olan yerlerime uyguluyorum ilk önce. Maybelline Fit Me fondöteni uygulayacağım. Bu fondöten benim cildime göre oldukça koyu. Biliyorum şu anda sizler de farkındasınızdır. Ama ben bu e, koyu fondöten tercihimi Ivana Sert de genelde böyle kendi e, ten renginden bir tık daha koyu fondötenler tercih ediyor. Daha sonra Bare Minerals'in e, transparan pudrası ile sadece alnıma ve çeneme, biraz da burun etrafına uyguluyorum. MAC'in kapatıcısıyla şu başıma bela olan sivilcelerimi az da olsa kapatmaya çalıştım. Göz makyajıma geçiyorum. Bunun için e, MAC'in Paint Pot Painterly isimli e, farını uyguluyorum. Bunu baz olarak uyguladım ben. Daha sonra The Balm'ın Nude Tude isimli far paletini uyguluyorum. Bunu bulmakta kolay, hani ülke, Türkiye'de e, bu paleti bulabilirsiniz diye düşündüm. İlk önce Sultry rengini aldım. Bunu crease bölgesine uyguladıktan sonra e, diğer rengimizi, şu anda kullandığım renk ise Seductive rengini alıyorum. E, biraz daha ışıltılı bir ton. Daha sonra da yine aynı ışıltıya sahip ama biraz daha aydınlık kazanmak için Stand-offish rengini aldım. Ve e, Ivana Sert'in o hani e, siyah dumanlı keskin göz makyajında biraz daha yoğun bir kahve alıyorum. Silly rengini. Biraz daha parlak bir e, renk. Bunu dağıtma fırçasıyla uyguladıktan sonra e, yine aynı paletten Sassy rengini kaş altlarıma uyguluyorum ve tüm renkleri birbirine dağıttım. Aynı şekilde diğer gözümde de aynı işlemi uyguluyorum. İlk önce Sultry rengiyle crease bölgesine e, geçiş rengi sağladım. Şu anda uyguladığım renk de Seductive rengi, biraz daha ışıltılı ve daha açık bir kahverengi. Sonra da Sigma'nın Pencil Brush e, kalem fırçasıyla köşeleri daha sivri, daha çekik bir yoğunluk kazandırdım ve tekrardan Sigma'nın E otuz beş fırçası ile bu işleri dağıttıktan sonra yine kaş altlarımı da Sassy rengiyle aydınlatıyorum.
Göz altlarıma geçeceğim. İki tane e, kapatıcı uyguladım. Birisi sarı alt tonlu ve birisi beyaz alt tonlu. L A Girl'ün e, kapatıcısıyla M A C'in e, Studio Finish Concealer'ını kullandım. E, ikisi beraber fena durmuyor. E, gayet ikisi, ikisinin uyumunu seviyorum. Gördüğünüz gibi parmaklarımla e, tüm o dağınık görüntüyü de daha çekik bir görüntü elde ettim. Ve daha sonra yine Bare Minerals'ın transparan pudrasıyla göz altlarımdan geçip sabitliyorum. Alt kirpik diplerime de yine e, Sultry rengi ile keskin bir hat çiziyorum. Maskara için L'Oreal Miss Manga rimelini kullandım ama bunu çok hafif kullanacağım. Çünkü takma kirpik takacağız. Her zaman favori olan e, kirpik yapıştırıcımla ile uyguluyorum takma kirpiklerimi. N Y X'in suya dayanıklı olan göz kalemiyle göz içlerini yine keskin bir şekilde hat çiziyorum. Benefit'in Hoola Bronzer ile biraz daha böyle gölgelendirme amaçlı e, yanaklarıma bir kontür işlemi uyguluyorum. Çünkü Ivana Sert'in de gerçekten çok fazla allık kullandığını görmedim. Sadece böyle yüzünde e, bronzer işlemi var ve çok hafif aydınlık bir allık kullandığını gördüm. Biraz da burun kenarlarımı aynı şekilde gölgelendirme işlemini yapıyorum. M A C'in bu çok doğal görünümlü olan e, allığını tercih ettim bu makyaj için. M A C Modern Mandarin bütün ürünleri her zamanki gibi aşağıdaki listede bilgi kutusunda bulabilirsiniz. Elf'in highlighter'ını uyguluyorum. Hani biraz daha böyle parlak e, glow tarzında bir cilt yaratmak için bunu uyguladım. M A C'in Kinda Sexy rujunu uyguluyorum. Kendisi de bu ruju çok fazla kullanıyor ve bunu sürekli Instagram'dan paylaşıyor. Makyajımız bitti.
Evet, makyajımız bu şekilde oldu. Umarım yapmış olduğum bu e, makyajı beğenmişsinizdir ve ben de Ivana Sert'in makyajını az da olsa benzetebilmişimdir diye düşünüyorum. E, istediğiniz ünlü makyajları varsa mutlaka benimle e, paylaşın bu isteklerinizi. Aşağıdaki yorumlar kısmına önerilerinizi ve istediğiniz ünlü makyajlarını yazabilirsiniz. Video beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve bir sonraki videodan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize İyi bakın.